Ee, ilk olarak Element takımını bizlerden yaşça büyük abilerimiz var. Ee, yaşıt olan kardeşlerimiz var, arkadaşlarımız var. Hepsini tebrik ederiz. Maç içinde varsa bir kusurumuz affola. Çok güzel bir takım. Ee, daha önce hırgür e, oldukları söyleniyor dışarıdan ama bence iyi bir takım, temiz bir takım. Ee, hakem olarak da e, ortada bir mücadele yönetti ama e, sonlara doğru belki biraz bize kaymış olabilir. O konuda haklı rakip takım. Onlara da saygılar, sevgiler. E, maça gelecek olursak ben bütün takım arkadaşlarımı özellikle ikinci yarı e, yaptıkları ettikleri mücadeleden dolayı hepsini tebrik ediyorum. E, Caner bugün aramıza katıldı uzun bir süre sonra. E, ona da hoş geldin diyorum. Bu galibiyeti de ben ona armağan ediyorum. Sözü ona bırakıyorum.
Öncelikle Cemile ve tüm takım arkadaşlarına teşekkür ederim. Ee, daha sonra rakip arkadaşlara mücadelelerinden ötürü te- teşekkür ederim. Hakem e, iyi bir maç yönetti. E, onun haricinde ben bir senedir e, kemoterapi ve e, kanser tedavisi görüyordum. Çok şükür atlattık. Sahalara döndük. İnşallah daha iyi mücadeleyle takım olarak şampiyonluğa inşallah inandık. E, daha da başarılı olacağız inşallah.
Golden League ailesi olarak geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ olun.